Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Roblox'a girilemiyor. Göstereyim. Bakın. Girilemiyor değil mi? Aslında ben onun girme yöntemini biliyorum. Gidip Roblox'a şikayet edin. Şaka şaka. Yanlış bilgi. Şimdi Play Store'ya geliyorsunuz. V P N adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Şuraya V P N yazdığınızda çıkıyor zaten. Kesinlikle şu anahtar simgesini yükleyin. Her uygulamaya giriş yöntemini buluyor bu uygulama. Çok iyi uygulama. Ben de bir YouTuber'dan gördüm bu uygulamayı. Deneyeceğim. İnşallah olur. Olmazsa silin. Ben de olacaktır diye düşünüyorum. Yenisini bekliyoruz.
Abi bu yaşlar be. Aç. Aç bir.
Evet, annelerinizin oldu. Evet arkadaşlar.
Buraya abiye göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Yapuk. Yapukuyu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Girdik gördüğünüz gibi.
Abi masabi var. Asabi asabi.
Burada çarpıya basın, geçin hemen. Tamam, Accepted Content'e basıyorsunuz. Devam etmeye basmayın. Burada para istiyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu ne? Evet arkadaşlar, anlamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi bağlana basıyoruz. Evet, tamam basıyoruz. Bağlı. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz Roblox'a. Girmezse bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, girdi. Başardık bunda. Öneriyorum, öneriyorum, öneriyorum. Bütün Türk arkadaşlarım giremiyor. Ama tek ben girdim. Maşallah bana. Bay bay.